Bizim kaçtı ya?
Bizim 20 arkadan binelim mi?
Daha mantıklı ya.
Koşu sabahı. Saat 6.30. Kahvaltı yapıp yola çıkacağız.
Maraton 5 dakika sonra başlıyor. Onun için bile çok heyecanlıyım şu an ya.
15, 17,5, 20 ve bu şekilde her 2,5 kilometrede su istasyonları bulunacak. Tam kilometre.
Evet Duygucuğum, şimdi HGS'den geçiyoruz. Umarım HGS'm vardır.
Var var.
Baba esprimizi yaptıktan sonra.
Abi inşallah yeni kapıya sağ salim ulaşırız. Çünkü ben daha önce hiç 15 kilometre koşmadım. Yani umarım aralarda DJ müzik koymuşlardır da şöyle bir enerji.
Valla ben hiç uzun koşmadım ya. Ben şu köprüye geçeyim, kulaklığı takarım.
Me too.
Poyraz esiyor.
Şimdi yavaş başlıyoruz.
Bayrağa bakılırsa.
Allah'tan arkamızdan ezip geçenler yok. Ya keyfine bakacağız ya.
Herkes eğlencesinde ya. Giden gitti zaten şu an.
Aynen. Keyfine bakacağız.
Evet. Hava çok güzel ama.
Hava mükemmel.
Sabah serinde de şu an çok iyi.
En kötü artık finişte gözüküyor. Görüşürüz.
Yo yo, sen iyi ya. İyisin.
Evet ama şu anda
Şartlar ve koşullar diyorsun. <laughs>
yavaş yavaş başlayacağım. Benim genelde 4. kilometreden sonra modum yerine geliyor. O yüzden bakalım.
Ben de dün kaval kemiklerim ağrıyordu da şu an çok iyi. Sıkıntı yok gibi. Gece boyunca da ağrıdı bu arada yatarken.
May Allah inşallah güç kuvvet verir.
Duygular ve düşünceler. Asya'dan Avrupa'ya geçiyoruz.
Ya mükemmel. Gerçekten. Buraya zibilyon tane insan doluşmasaydı yaşanan bir şehirdi.
Çok keyifli gerçekten, çok güzel bir etkinlik ya.
Ya köpeğiyle kucağıma çıktı. Ama diyerek Allah.
Ankastrem azdı şu an. <laughs> Burada eğim var biraz ha.
Evet çıkıyoruz.
Çıkıyoruz hafifçe. Şu güzelliğe bak ya.
Heh, gel. Evet. Görüşmek üzere. İlk kilometremizin içindeyiz. Geriye kalan 14 kilometre.
10.30, 14.30.
Ay evet. Son bir kilometre zaten bitişin heyecanıyla geçiyor.
Versiniz be! Go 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 go! Yol geniş olunca o Prag'da yaşadığım korkuyu yaşamıyorum şu an.
Rahat oluyor. Aynen.
Duygu ve düşüncelerini alalım.
Çok susadım.
İnanır mısın, ben de susadım.
Ama güzel, yokuş aşağı indiğimiz için mutluyum.
Bence de. İniş başladı en azından.
Aynen. Müzikler de başladı.
4 kilometre bitti, 5'in içindeyiz.
Allah'ım yokuş aşağı.
Geldim ve geldim. Ha sev. Evet, çak, evet, çak, evet.
Al nefesini, unutma nefesini almayı.
Çok kalkmıyoruz.
Benim Cumhurbaşkanım içeride de. Herkes politik abi.
Ne?
Herkes politik.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne diyor?
Şey diyor, benim Cumhurbaşkanım içeride diyor da o yüzden. Şimdi duramıyorum, Saffet ağabey modundayım.
Me too. Birisine çarpacağım diye çok korkuyorum. Bir de nabız bandım kayıyor.
Ya bu kadar eğimli olduğunu bilmiyordum Büyükdere Caddesi'nin. Hangi bak?
Sen ne dedin?
Ben ikna oldum. Ben koşacağım. <laughs>
Daha yarısına bile gelmemişizdir.
1.43 mü?
5 kilometre oldu. Geriye kaldı 10.
Beşiktaş'a geldik be.
Yokuş aşağı bitti. Moraller bozuk.
Ne ara geldik? Evet.
Ya su noktası yok mu ya?
5 bitti mi? Evet, niye su yok ya?
Su burada ölelim. Benimle ilgili.
Ben karıştırmışım yolları Duygu.
Evet.
O cadde o cadde değilmiş ama daha iyi de hızlı indik.
Aynen. Abi su yok. Nerede? 5 kilometrede bir değilim. Değil mi?
Yok şimdi herkes enerji gelir. Hem şöyle bir şey şarkı.
Yokuş aşağı, evet. Zaten basıyorsun yani. Motivasyona o kadar ihtiyacın yok. Ama çok güzel bir sürü vakıf vardı.
Aynen. Umarım güzel bağışlar toplanır.
Geç.
Aha su. Water.
Water, water, water.
Bitti mi?
Bitmez, bitmez. Devam.
Ölmüşüm. Acaba bir tane jeli ikiye bölüp yesem mi?
Ben şu an yiyemem. Acıktığın için mi diyorsun?
Finish diyor. Ben finish'e yalancısıyım.
Neye dayanamıyor?
Ama yorulmuşum ha. O yüzden de bir jel atsam mı? Ya şimdi jelin hepsini yersen.
Tamam, Galata'da vereceğim jel. Çünkü su beni yani şu an yiyemem. Su içtim. Onun bir oturması lazım.
Kaç kilometre oldu?
Bakalım. Bu arada telefon cebimde koşuyorum. Hiç sıkıntı olmuyor. 7 olmuş.
7 mi daha?
Kalmış 8. Ama yokuşumda çıktık.
Başlayamayız. Finito. Öldüm.
Haliç. Bundan sonra güzellik başlıyor. Tarihi Yarımada.
Öyle de. Tamam.
9 kilometre.
Bana doğru yaklaşıyoruz. Araç bitmek üzere.
Evet.
Duygu ve düşüncelerini alayım Duygu.
Vallahi mahvoldum. Bir önce bitişi görmek istiyorum.
Maratoncular karşı taraftan koşuyor. Gerçekten çok iyi koşuyorlar ya.
Enerjim çok çok bitiyor.
Evet Duygu Hanım, gerçekten acı çektiğinizi yüzünüzden okuyabiliyorum.
Vallahi nefes alamıyorum.
Nefes alamıyorsunuz. Tamam mı, devam mı?
Devam.
Devam.
Sadece biraz dinlenip devam.
Acı var mı acı?
Çok. Çok.
Acıya rağmen dayanıyorsun. Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok az kaldı. Yaklaşık 3 kilometre falan. Ha, yürüsem bile yürünür. O kadar yakın.
12.
12 oldu evet. 3,5 kalmış. <laughs> 3 de kalmamış ya.
Ama tuvaletimi yapmasaydım şimdi.
Çok iyisin, çok iyisin.
Aşkım bağırma.
Gaza getiriyorum ha, bağırmadan olur mu o? Çok iyisin mi demeliyim?
Gaza gelemiyorum aşkım.
Çok iyisin. Harikasın aşkım. Kafanı çevir şöyle bir denize bak.
Bakamıyorum.
Bakma. O anda Doğu Romalıların Türkleri görünce şurada ne hissettiklerini bir hayal et.
Ben şu an sadece finish hayal ediyorum. <laughs> Gerçekten hayalim finish. Ve su.
Merak etme. Her şeyin, her acının da bittiği bir yer olacak. Seninle beraber geçeceğim ben o finişi. Seni bırakmayacağım. Çünkü beraber koştuk şu ana kadar. Al suyunu yavrum.
İleriden alalım.
Bak ileride de masa var. Bundan sonra da masa var.
Ben şu ikisini alayım.
Teşekkürler, sağ olun. Ya köprünün başından sonuna kadar gidiyormuş gibi düşün Duygu. O kadar az kaldı.
Bravo, harikasınız. Süpersiniz, bravo.
Yokuş bitti. Şüpheli. Son 500.
Bunu hiç göremeyeceğim sandım.
Bitiyor. Böyle girelim. Ha, meydanda bitiyor. Şurada finish bak. Artık görüyorum.
Finish.
2:41 diyor, kabul etmiyorum. Fatih abi bitireyim. Bu da bitti be. Bu da bitti.
Gel.
Bitirdim.
Strava'mıza durdurmamış.
Madalyalar alındı. Madalyanı göster. Evet, bu da bitti.
Mahvoldum, esnemem lazım.
Hislerini alalım.
Bitmeyecek sandım, bitti. Şu an muzumu yedim. Züberimi yedim. Fotoğrafımı çektirdim. Hemen yeni yarışlar bakacağım.
Harika. Kahve zamanı. Maratoncular hala koşuyor.
Woo! Bağıramıyorum. Bağırma enerjim bile yok.
Poz ver. Evet. Mother Father Day. Umarım bu trene sığabiliriz.